Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tetikçi 063 silahımızı inceleyeceğiz. Şarjörüyle başlayalım arkadaşlar. Gerçekten silahın kendisi de güzel, şarjörü de güzel. Yeni alanlara hayırlı olsun. Almanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok yani güzel bir silah arkadaşlar. Silahın kendisi böyle. Şöyle. Türküz, doğruyuz, çalışkanız <laughs> arkadaşlar. Benim ikinci silahım da var aslında. Böyle boncuklu. Onu tanıtmamı istiyorsanız arkadaşlar çok değil 70 like isteyeceğim. 70 like'a ikinci silahımı da tanıtacağım arkadaşlar. Hemen şarjörünü tanıttım. Aslında boncuğuyla aldım ben bu silahı. Ama yine de arkadaşlar boncuğunu kullanmıyorum. Allah korusun bir şey olur falan. Boncuk kullanmıyorum. Zararlı olduğunu düşünüyorum. Ama yine de tabii ki kullanılabilir de. Ben hani dışarıda açık havada falan boncuklu olarak da belki gösterebilirim. Hemen arkadaşlar çekip atma özelliğini göstereceğim. Şarjörünü taktım, silahımızı çektim. Hemen sesini duymanızı istiyorum. Gerçekten kuvvetli bir ses, kuvvetli bir silah, güzel bir silah, kullanışlı bir silah. Hem küçük arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam 15'e 10 santimlik bir silah. Almanızı tavsiye ederim. Çok güzel ve kullanışlı. Dediğim gibi 70 like arkadaşlar. Bunun ikinci silahımı da gösteririm. Yani bunun ikinci serisi de, ikinci partı da gelir. 70 like'a ikinci silahımı da gösteririm. Bugünkü videom bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.